Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte FUT Draft iki bin yirmi oynayacağız. Dünkü videoda bayağı bir çok güzel karakterler çıkarmıştık. Bugün de sadece dirsek challenge'la çok güzel karakterler çıkarmaya başlayacağız. Abone olup like atmayı unutmayın. Videoya geçelim. İlk ta ilk bir tane free pack açacağım. Totem yapalım. Evet. İngiltere R M, Everton, Malcott, Walcott. Evet. Şimdi dirsek challenge. Var bir. Abi dirsek challenge çok iyi ya. Hadi şuradan bir Portekiz. İspanya. Kaleci kim? De Gea, çok iyi. Yani Giggs mi? Az çok sevin. Ah ya. Az çok sevindim. Bir dirsek challenge'da. Abi dirsek challenge iyi iyi. Ziyech mi? Yok artık. Haller. kırk üç bin. Bir tane daha dirsek challenge. Oo, kötü. Arkadaşlar şimdi El Primo yapacağım. El Primo. Aha! El Primo, El Primo. Arjantin. İtalya mı? Ya abi İngiltere'de Maldini mi? Maldini olsun ne olur Maldini. Cannavaro. Bu ne be? yüz altı bin. Oha, oha. Dirsek challenge. Oo, kötü. Rooney mi? Rooney hangi takıma gitmiş öyle? Bir tane totem burun challenge. Oha. Oha. <laughs> Ya İngiltere ile şey İtalya verme artık ya. C B mi? Campbell vardı bizde. Mor. İyi iyi. Ederson. yüz seksen üç bin. Hop sol dirsek o. Oo, efsanevi. Inzaghi. Bugün çok o diyeceğim galiba. Hop bir tane ayak challenge.
Ayak challenge pert ya. Ayağımla hiç açmayacağım. Andre Almeida. Evet, bir El Primo da. El Primo. Aha! El Primo ikide iki yaptı. Abi Portekiz ver. Ne? C M S Toni Kroos. Toni Kroos. Aa, kim bu? Müller. İyi mi bilmiyorum. altmış yedi bin. El Primo üç. El Primo. Oha! Oha! Arkadaşlar El Primo'yu deneyin. Bu ne be? Keylor Navas. Evet, Keylor Navas. Paris. Keylor Navas. Navas da kaç takım değiştirdi be. El Primo. Pat. Aa. Hadi iyi bir şey ver. Callejon. Ndombele. Hadi bir ayak challenge. Ayak challenge. Ayak challenge. Ayak challenge. Fransa. Fransa. Fransa'da ne var ki? Zidane Zidane var. Yok. Desailly mi? Yok anladım. Desailly bildim. Bildim. altmış bin. Hop bir dirsek challenge daha. Aha dirsek challenge çok iyi ya. Brezilya. Brezilya. C A M. Arkadaşlar ben bakmıyorum, siz bakın. Kaka mı? yüz bin, yüz bin, yüz bin. El. Bir dakika. Hayır, yanlışa bastım ya. Yanlış yere bastım. İyi para kazandım. El Primo. Boom. Hadi El Primo şov yapıyor. Arjantin, Brezilya. Bu ne be? Schmeichel mı? Schmeichel. Bende vardı Schmeichel ama. Evet, bende vardı. He bu da Kuano. Bende güçsüzü varmış.
Şurada.
Ya.
Öldün. Hayır, geri gitmemen gerekiyordu. Geri gitmemen gerekiyordu. Öldüm.
Hop. Buradan bir El Primo da. Yok artık. El Primo.
Arkadaşlar aya topuğumla açacağım. Topuk challenge. Yok artık ya, yok artık ya. Hadi. Uruguay, Suarez mi? Suarez mi, Cavani mi? Cavani. Yani tatmin olmadım. Dirsek challenge. Oha. Yere yattım. Yere yattım. Fransa. C M ne olur. L M. Zidane. Hadi Zidane istiyorum ya. Pires. Leman. Kaleci Leman. Leman. Kafa atacağım. Enes Batur kafa. Ah yanlış attım. Enes Batur kafa. Aha. Enes Batur kafa. <gasps> Hadi. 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 Benzema. Yani. Yani. El Primo Challenge. Oha. Arkadaşlar deneyin. El Primo'yu deneyin. Uruguay mı? Yine mi? Bu Suarez olmalı galiba. Suarez aynen. Yani bunlar basit şeyler ya. Biz Messi çıkarmış adamız. Sol el dirsek. Oha. Arkadaşlar bu ne ya? Hadi Arjantin. Porte Şimdi mi Portekiz veriyorsun ya? Şimdi mi Portekiz veriyorsun? Del Piero mu? Eusebio. Kaç tane Eusebio oldu bu? Za Zambrotta mı? yüz elli bin yok artık. Hop iki dirsek birden tak. Oha! <laughs> Çok iyi ya. G K dersen seni döverim. Heh. İyi bari. Steven Gerrard mı? Gerrard galiba. Arkadaşlar aa balakmış. Uçak geçiyor. Zanetti Nakata mı? Üç tane. Üç üç. Ya bir geçmeyin artık. Yeter. Hop dirsek challenge. Abi ben bırakıyorum YouTuber'lığı ya. Dirsek challenge ne? Bu hangi ülke be? Bu hangi ülke? Yılbaşı. Ne?
Okuyamadım. Hop yumruk challenge. Aa. Oha! İlk defa böyle bir kart görüyorum. Jovic. Hayatımda ilk defa öyle bir kart gördüm. Enes Batur kafa challenge. Pat. Enes Batur kafa challenge. Oha. Artık yeter. Hadi. Kore. Güney Kore. C F. Kim bu? Son. Heung-min Son. Benim ablam da Kore'yi çok seviyor. Güney Kore'yi. Kore. Kore. Yok artık. Şimdi ayak challenge. Tekme challenge. Tekme atacağım. Aa, diz challenge hiç yapmadık. Diz challenge. Yapmayacağım. İyi ki yapmamışız. Aurier. İyi. İyi yine. Şimdi tekme challenge. Tekvando. İbrahimovic gelir mi? İbrahimovic. Oo. Berbatinho. Jortinho Streis olduk. Arkadaşlar yarın akşam ya da diğer akşam yeni videom gelecek. O da konseptim. Oha! Konseptimi söylemeyeceğim. Ya İtalya verdi yine ya. Hadi iyi bir şey. Baggio. Hiç tanımıyorum bunları ya. Dirsek. Güzel bir şey ver bari ya. Rashford. Rashford da artık gidiyor bey. Arkadaşlar bu galiba son paket. Ya bir tane iyi ver be. Kim? Karasu. Kıyamadım. Şuradan paket açıp yetmiş beş yapalım ve son paketimi açıp bırakacağım. Bitireceğim videoyu. Tete. Bunlar beleş paket, yani kötü.
Hadi son paket. Arkadaşlar bu arada evdeyim. Evdekiler konuşuyor. Van Ginkel. İlk defa duyuyorum. Evet, bir paket daha açıp videoyu sonlandıracağım arkadaşlar. Hadi. Allah'ım. Bize Ronaldo ver ne olur. Hadi, hadi. Efsane, efsane, efsane. Hadi, hadi. Bütün kursağımı içimde bıraktın ya. Konuşmayı da unuttum. Maldini ver, videoyu bitireceğim. Cannavaro mu? Marquinhos. Arkadaşlar bir tane daha açabiliyoruz. Şuradan şey alayım. Video bitmiyor. Video bitmiyor. Evet, bir paket daha açalım. Hop. Dirsek challenge. Hadi ya. Of. Ziyech mi yine mi? Video bitmiyordu. Yine açacağım, yine açacağım diyordu. Oo, kapa. Kapa git. Kapa videoyu git. Bu ne? Hadi artık gerçekten son paketi açıp bitiriyorum arkadaşlar videoyu. Abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi bitmiyor. Hayır, bu değil. Hadi hızlı biraz. Arkadaşlar ben bir videoyu durduracağım. Ve hemen geleceğim. Evet arkadaşlar, videomuza devam ediyoruz. yüz bine kastım paramızı. Hop, dirsek challenge. Dirsek. Oo, artık dirsek challenge'la mı yaşlandı? Bap, bap, bap. Evet. Evet, son paketimizi açıyorum arkadaşlar. Bam. Evet. D çıktı. Subasic. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.